Söylemek istiyorum. Ve anlamlı bir gün 24 Temmuz Basın Özgürlük Bayramı bugün. Biz basınımızla birlikte olmayı seviyoruz. Türkiye'de malum şu anda basınla ilgili çok konuşulan şey oluyor ama biz basınla birlikte olmak bize kuvvet veriyor. Onu öncelikle ifade etmek istiyorum. Bugün toplanma sebebimiz burada hem karşılıklı soru alışverişinde bulunalım cevap olarak ve en önemlisi de Altın Çınar Festivalimiz. 18.sini yapacağız inşallah. Allah nasip ederse, kaza bela olmazsa. Tabii Çınarcık, biz hep söylüyoruz, Yalova il olarak hep kimlik açısından Yalova ne olmalı? Yıllardır il olduğu günden beri konuşulan bir süreç. Ama ben diyorum ki Yalova'ya gerçekten festivaller yakışıyor. Hem üç büyük metropolün arasında olması, deniz kenarında olmamız ve butik bir il olmamız bizi öne çıkartıyor. Bundan sonra günün koşullarına göre tamamen programlı bir şekilde yapılması ne gerekiyorsa zaten programımızı alıyoruz. Önümüzde çok yapılması gereken işler var diyoruz ama tabii en önemlisi de tabii ki depremle ilgili olan kentsel programlar. Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlarımız artık coğrafi olarak bu bölgeyi seçtikleri için ellerindekini de koruyarak veya yenileyerek tekrardan aynı şekilde burada yaşamak istiyorlar. Biz her yönüyle birbirini birleştirerek Çınarcık'ta yaşamın çok güzel olduğunu anlatmak istiyoruz. Çınarcık'ın kültür zenginliklerini Altın Çınar'la buluşturmak istiyoruz. Ve bugüne kadar yaptığımız bütün festivallerde hep olumlu ve iyi geri dönüşler oldu. İnsanlar biliyor ve Kültür Bakanlığı tarafından da bilinen bir festival. Değer katmak istiyoruz. Tabii bunun yanı sıra başında da söylediğim gibi Yalova Festivaller Şehri. Ayrıca ben Yalova Turizm Birlik Başkanıyım. YATUB'un da başkanıyım bu dönem. Sayın Valimiz de bu konuya çok açık, destek de veriyor. Çınarcık genelinde Çiftlikköy, Altınova, Armutlu, Terma yapılabilecek bütün festivallerde Yalova Turizm Birliği olarak biz zaten varız. Hiç kimseye hayır demiyoruz. Çünkü biz bu şehrin gelişmesini ve isminin festivallerle anılmasını istiyoruz. Özellikle geçen sene, şu anda 16. ayımızdayız. İkinci dönem olarak. Baktığınız zaman Yalova'da ilkler yaşanıyor. İşte belgesel film yarışması. Bu sene de inşallah onu herhalde film yarışması olarak güncelleniyor. Altyapı çalışmaları yapılıyor şu anda.
Geçen sene aynı şekilde Aronya Festivali yapıldı. Yöremizde Karadeniz Şenliği yapıldı, Hamsi Festivali Yalova'da aynı şekilde yapıldı. Kivi Festivalimiz var. Unutulmuş bir Şenköy Kızılcık Festivalimiz var. Ondan sonra tabii ki Altın Çınar'ımız var. Doğa şenliklerimiz oluyor. Gençler için gençlik festivallerimiz oluyor. Yani böyle etkinliklerle biz hayatı dolu dolu yaşatmayı planlıyoruz. Biraz daha farklılık yapalım dedik. Yarışmalarımız olacak. Ayrıyeten işte sanatçılarımız yine performanslarını sergileyecekler. Çınarcık zaten günübirlik turistin çok yoğun olduğu ve özellikle hafta sonları cuma, cumartesi, pazar gününün çok yoğun olduğu bir ilçe. O yüzden özellikle partnerlerimizle birlikte başarılı bir çalışma olacağını düşünüyorum. Biz de sizlerden bu konuda destek istiyoruz. Altın Çınar'ı bölgemizde en iyi şekilde yayınlanmasını istiyoruz. O yüzden sizleri buraya davet ettik. Elimizden geleni ve sizlerin de elinizden geleni yapacağını ümit ediyorum. Benim söyleyeceklerim şu an için bunlar. Ama tabii ki sizleri de burada görmüşken Çınarcık'la ilgili de bir şeyler söylemek isterim. Geldiğimiz gün itibariyle artık tabii ikinci dönemimiz biraz daha söylenecekse tecrübe ise tecrübe diyelim. Tabii tecrübe yılların geçmesiyle oluşan bir süreç. Biz Çınarcık'ta ilk dönemden sonra bazı eksikleri, o arada bir boşluk yakaladık. Yani sonuçta 5 yıl görev yapmadım ama orada Çınarcık'ta olması neler gerekli. Dışarıdan üçüncü göz olarak çok daha farklı gözüküyor. Ben bunu kendimde hissettim. Ona göre çalışmalarımı yaptım. Şu anda bugün bir anket yapsak ki önümüzdeki süreçte bir anket çalışmamız da olacak. Vatandaşın isteklerine karşılık verebilecek projelerimizi zaten programa aldık biz. Sahaya indiğimiz zaman zaten ilk döneme göre biraz farklı bir belediyecilik yapıyorum. Tamamen sahada vatandaşımızla birlikteyiz. İstekleri yerinde alıyoruz. İmkanlarımız doğrultusunda da yapmak istiyoruz ve yapıyoruz. Tabii malum Türkiye'nin şu anda bulunmuş olduğu ekonomik durum maalesef Çınarcık'ta da geçerli. Türkiye'nin en uç noktasından Çınarcık'a kadar her yerde geçerli. Ekonomik veriler çok sağlıklı değil şu anda. Ama yine de bulunduğumuz gün itibariyle Çınarcık'ta 16 ay olmasına rağmen bazı şeyleri değiştirdik. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Yıllardır, yani 6 yılı geçtik. Benden önceki dönem arkadaşımızın yapmış olduğu görev ve onların bulunduğu süreçteki toplam baktığımızda 75 ay olmuş. Çalışanlarımız maaşlarını düzgün alamıyor.
Bu benden birlikte de devam etti. Benim ilk dönemimde böyle bir şey yaşanmamıştı. Maalesef süreç bunu gerektirdi. Belediyelerimiz çok zor durumda Türkiye'de. Çınarcık da bunlardan biriydi. Şu anda şunu büyük bir mutlulukla söyleyebiliyorum. Geçen ay itibarıyla çalışanlarımız, özellikle kadrolu işçi ve memurlarımız gününde maaş alıyor. Artık eksiğimiz yok. Taşeron işçi dediğimiz statü gereği, ki onlar da belediye işçisi kadrolu olarak gözüküyor yeni sistemde. O arkadaşlarımız da sayı olarak biraz yoğun olduğu için eski dönemden gelen 2,5 ay, 3 aylık gelen maaş ödemesini şu anda net bir aya düşürdük. Ve onların çoğu da zaten içeriden ödenek alındığı için yarı yarıya kadar da düşmüştür. İnşallah önümüzdeki ay tamamlamayı düşünüyoruz. Planlarımızı ona göre yaptık. Çalışanın hakkını vermek en güzel şey. İnanın vicdanen çok rahatsızlık duyuyorum. Maaşın gününde ödenmesi gerektiğini savunan bir insanım. Tabii belediyelerin gücü çok önemli ama sendikasyon anlaşmalar da biraz bizi bozuyor. Çünkü mesela şu andaki sistemi benim sendika anlaşmam değil, benden önceki belediye başkanımızın yapmış olduğu 2 yıllık anlaşmadan ötürü herhalde şu anda iddia ediyorum Türkiye'deki en yüksek maaş veriyoruz. Tabii maaşın yüksek olması vatandaşa verilen hizmeti engelliyor. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi %40'ı geçemezsiniz ki Cumhurbaşkanımız %30 diyor. O memurlar için geçerli. İşçilerle birlikte %40'ı geçemezsin ibaresi bizim için olmazsa olmazımız. Ben ilk dönemimde %29'u hiç geçmedim. Ama ne var ki şu anda %73 seviyesindeyiz. Yani bütçemizin %73'üyle maaş ödüyoruz. Topladığımız para hizmete gitmiyor. Bu bir sorun. Biz bu sorunu düzeltmeye çalışıyoruz. Tam düzeltecektik demişken bir baktık ki sendika anlaşması 2 yıllık yapılmış. Maaşların bir anda yükselmesiyle o farkı yine kapatamadık. İnşallah önümüzdeki Ocak ayında bu sistemi yenileyeceğiz. Tamamen kanunlar nispetinde ne gerekiyorsa onu yapacağız. Çünkü zaten bu bir suç. Yani toplanan paranın mutlak ve mutlak %60'ının vatandaşa hizmet olarak geri dönmesi gerekiyor. Bunu bilen bir yöneticiyim. Eksiklerimizi biraz önce dediğim gibi bu hataların düzeltilmesi gerekiyor. Biz de düzelteceğiz. Son 3 yılımızda inşallah çok daha düzgün, düzenli, ciddi performans sergileyeceğiz. Planlarımızı ona göre yaptık. Şu anda ilk etapta belediyecilik anlamında su, çöp ve yollarla ilgili çalışma yapıyoruz. İnşallah ileride sol tarafta gördüğümüz dolgu alanımız var. O bizim için olmazsa olmazımız, bitmiş, 2 yıl geçmiş. Hala bize tahsisi yapılmadı.
Onunla ilgili son çalışmalarımızı yaptık. Herhalde 2 aya kadar bize geçeceğini ümit ediyorum. Ondan sonra orada güzel bir yaşam alanı oluşturacağız. Tamamen parklar, bahçeler, yürüyüş yolları. Vatandaşımız orada rahat edecek, onu söyleyebilirim. Onu başaracağız. Ondan sonra hemen yeni bir dahaki sezona yetiştireceğimiz bir düğün salonu ve bir sosyal tesis çalışmamız var. O kesinlikle olması gerekiyor. Onu da programımıza aldık. Onun bütçesini ayarlamaya çalışıyorum. Bir halı saha olayımız var. Çınarcık'ta halı saha yok arkadaşlar. Bunu söylerken üzülüyorum. Bundan önce vardı. Şu anda yok. Gençlerimiz, çocuklarımız hepsi halı saha eksikliğini yaşıyor. Onun da bir yer olarak bir sorunumuz yok. Yerini hazırladık. 3000 metrekare bir alanımız var. Orada tek bir halı saha değil, gerekirse iki halı saha da olabiliyor ama biz yan sosyal alanlarıyla birlikte güzel bir halı saha inşallah projelendirmesi hazır elimizde. Ona da başlayacağız. Çalışan personelle ilgili olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Sayımızın ve maaşların yüksek olmasından dolayı personel alımı yapamıyorum. Tamamen temizlik hizmetlerinde personel eksiğimiz var. Alternatifler yaratmaya çalışıyoruz fakat çok başarılı olduğumuzu düşünmüyorum. Neden? Çünkü Çınarcık en temizi hak ediyor. Ben o olaya öyle bakıyorum ama bütün personelime de teşekkür ediyorum. Çok özverili bir şekilde çalışıyorlar. Sabaha kadar Çınarcık'ta çalışma var. Her konuda şöyle diyeyim, vatandaşımızın memnun olması için elinden geleni yapan bir personelimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Kat kat hak ediyorlar, onu da söyleyeyim. O yüzden Çınarcık'ta yaşam güzel diyoruz ama zorluklarını da belediye olarak yaşıyoruz. Hepsini de aşacağız. Onun sözünü buradan vermek istiyorum. Çınarcık'ta son dönemde sokak hayvanlarıyla ilgili olarak da bir çalışma yapıyoruz. 20 bin metrekarelik bir yeni sokak doğal yaşam alanı gerçekleştiriyoruz şu anda. Herhalde Ağustos'un ilk haftasında açılışı olacak. Türkiye genelindeki bir organizasyon. Sayın Valimizin de kontrolünde yapılıyor. Güzel bir yeni alan açacağız. Şu anda üst yapıları yapılıyor. Zaten ilk bizim sokak hayvanları rehabilite merkezimiz Marmara Bölgesi'nde birincilik ödülü almıştı. Artık tabii orası yetersiz hale geldi. Yeni yerimiz çok daha büyük olacak. Çok geniş kapsamlı olacak. Oraya bir geçiş yapacağız. Yani elimizdeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalışıyoruz şu anda. Bütün proje anlamında baktığımızda da ulusal olsun, global olsun bütün projelere ortak olmaya çalışıyoruz. Yani Avrupa ülkelerinin açmış olduğu proje yarışmalarına hem Ar-Ge olarak hazırlık yapıyoruz, katılım yapıyoruz. Şu ana kadar geri dönüş olarak beklediklerimiz var. İnşallah başarılı olduklarımız olacak.
Tek amaç ne? Tek amaç Çınarcık. Başka hiçbir şey yok. Hem festival derken tabii tasarruf tedbirlerine de takılıyor. Cumhurbaşkanlığı tasarruf tedbirlerinden dolayı da festivaller normalde yasak. Fakat biz bu konuda özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Çınarcık'ta yaşayan, Çınarcık'ta iş yapan bütün kurumlar, özel şirketler, Çınarcık'ta bu organizasyonun altına gerçekten yüreğini koyuyor. Diyor ki bize bir görev düşüyorsa biz de yapalım. Çok iyi niyet doğrultusunda, halis niyeti iyi olan bir şekilde herkes bu işte ortak. Yani Çınarcık'ta bir farkındalık yaratalım diyorlar. İnşallah hep birlikte güzel bir festival yaşayacağız. Bu konuda tekrardan katıldığınız için teşekkür ediyorum. Dağıtımı yapılmıştır büyük bir ihtimal görüyorum. İnşallah 1 Ağustos Cuma günü festivalimize başlıyoruz. Uzun yıllardır yapılmayan, geçen sene yapmıştık. Sünnet şölenimiz bu sene de olacak. Onu da ifade etmek istiyorum. Ben ilk döneminde her sene yapıyordum. Ondan sonra zaten klasik olarak festivalin yürüyüşü belli. Tamamen inşallah kortej yürüyüşüyle başlayacağız. Açılış konuşmalarımızı yapacağız. Sanatçılarımızdan ilk gün İkilem grubu çıkacak. Ondan sonra sünnet çocuklarımıza hediye takdimi yapacağız. Ve daha sonra da Yeni Türkü grubuyla ilk günümüzü tamamlayacağız. İkinci günde Ardahan Belediye Başkanımız Faruk Demir, Faruk abim kendisi de ben de sahne almak istiyorum dedi, sağ olsun. O da Kars, Ardahan, Iğdır havasını Çınarcık'a getirecek. Sağ olsun, bir konser verecek. Daha sonrasında da Ceren Sangu. Şimdi Sagu ama Sangu olarak da yazılıyor. Ben Ceren Sagu konserimiz olacak. Ondan sonra da yine Çınarcık'ta ilk dönemimizde de yapmıştık. DJ Ece Kanmaz'la birlikte güzel bir gece yaşayacağımıza ümit ediyorum. Final olarak da 3 Ağustos Pazar günü festivalimizin son günü olacak. Sahne senin performansları her gün olacak. Herhalde finalde de finali seçeceğiz. Finalist kazananı belirleyeceğiz. Sonra Sena Şener konserimiz olacak. Daha sonrasında da Emre Altuğ final gecesine yakışır bir performans yapacağına inanıyorum. Sonra da DJ performansı ve havai fişekle bu seneki Altın Çınar'ımızı bitireceğiz. İnşallah uzun yıllar Altın Çınarlar yapalım. Amacımız o. Kolay değil, zorlanıyoruz ama bu arada bu yola çıkarken beraber olduğumuz özellikle Serhan arkadaşıma çok teşekkür ederim. Bay Altıner. Uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Abi kardeş gibi de beraber ne gerekiyorsa bize çok destek oluyor. Tamamen manevi olarak bunu söyleyeyim. Maddiyatı ayırıyorum. Maddiyat zaten para kazandığını düşünmüyorum benden. <laughs> Bunu samimiyetle söylüyorum. Gerçekten o da Çınarcık'a elinden geleni yapıyor. Her sene de yapmıştır. Fazlasıyla yapıyor. Çoğu şeyi kendi karşılıyor. Allah bin kere razı olsun. Huzurlarınızda onu da ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar ama soru almak isterim. Çınarcık'ı memleketim diyen bir arkadaşım. İnşallah Yaşayan Çınarlar olarak da bu sene kendisine Çınarcık'ta Altın Çınar ödülü vereceğiz. Kendisiyle görüştüm. Burayı burada yaşayan, burada gerçekten gençliği burada geçmiş. Arkadaşım yani. Ve arkadaşımız en son Final Four'da kupayla ilgili olarak hep totem yapar o. En son da şeyi söylemişti. Avni Başkan kupayı Çınarcık'a getireceğim demişti. İnan sürpriz yapmıştık. Çok da güzel Çınarcık'ın reklamını yapmıştı. Çok mutlu olmuştuk. Kendisiyle görüştüm. Pazar akşamı o da katılacak. Hatta şöyle bir tehditte bulundu. Sözümü tutacağım, kupayı da Çınarcık'a getireceğim dedi. İnşallah Fenerbahçe'nin kupasını buraya getirecek. Hem bizi onurlandıracak, hem Fenerbahçe'yi onurlandıracak. Sonuçta kendisi kulüp olarak Fenerbahçe Kulübü gerçekten çok büyük bir başarı imza atmıştır. O da menajeridir. Çınarcık'a değer kattığını düşünüyoruz ve reklamını da yapıyor zaten. Allah kendisinden de razı olsun. Ve dedi ki tatildeyim ama koşarak geleceğim dedi. Yani ben zaten oralıyım dedi. İnşallah yanınızdayım dedi. 3 Ağustos'ta beraberiz. Onu da söylemek istiyorum.